Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT AYT tarzı bir soru bir çözüm konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. Bu sorumuzda AB CD'ye paralel. Dikler verilmiş. AB DE'ye eşit. BC CD'ye eşit. CAE açısı alfa iken sin alfa değeri kaçtır? Verilenleri yazalım. BC DC'ye eşit. AB DC paralel. B açısı 90 iken C açısı da 90 olur. U'dan dolayı. EC'yi birleştirelim. Bu durumda EDC dik üçgeni ile ABC dik üçgeni eş olur. Nedeni, bakın dikkat edin, çift çizgi dik, tek çizgi, çift çizgi dik, tek çizgi. Bu durumda bu iki dik üçgenin hipotenüsleri de eş olur. Yani AC EC eşit. Çift çizginin karşısına N dersem şu üçgende de çift çizginin karşısı N olur. Bak şurası dikti. Şurası N iken araya 90 eksi N kalır. Eksi N artı N'ye götürür. Dolayısıyla şu açı 90 derece olur. ACE ikizkenar dik üçgen olur. Dolayısıyla taban açıları 45'er derece olur. Bu durumda alfa 45 derece. Bizden istenen sin alfa. Alfayı 45 derece bulmuştuk. Bu durumda sin 45 kök 2 bölü 2 olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.